Şimdi ben marketten oyun hamuru aldım, hadi oynayalım. Önce ben yuvarlak yapacağım. Böyle yap. Böyle böyle yap. Aa, bunu evet, şimdi yuvarlak yaptım. Ver mesela bir. Ver abla. Birazcık daha. Şöyle şöyle yapacaksın.
Tamam.
Yuvarlak yaptın. Şimdi birazcık parçalayacaksın şöyle.
Oraya koyma.
Yuvarlak içine koyacaksın böyle.
Yok.
Öyle. Tamam mı? Böyle yapacaksın. Şimdi ağzına o içine koy. Ben kendim yapacağım. Aa! Yaptın mı?
Yaptım bak.
Peki daha güzel olmuş ama.
Böyle.
Emir hadi yaptıklarımızı buraya koyacağız. Hadi yapalım. Ay. <laughs> Evet bu da.
Ama bak bunu, ama bak bunu kola yaptım, kola. Bak bunu böyle yaptım.
Belki olmadı, yine koyacağım. Peki daha güzel oluyor biliyor musun?
Ya bu nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Bu, bunu ben yapamadım. Nasıl oluyor ki? Bu nasıl oluyor?
Öğrenirsin, bekle. Ben bunu şöyle birazcık yapayım şöyle. Önce ben kendim yapayım. Sen benden görüyor.
Sonra da yapalım. Kalemim. Ama bu nasıl oluyor?
Yaptım kardeşim.
Ama bu nasıl oluyor? Hı?
Ben yapıyorum ben. Bak. Ben ananas yapacağım.
Ben, ben ananas yapacağım.
Olur hadi bakalım. Ben bu kalıbı alayım.
Ben, ben de ananas yapacağım.
Ay ben yeşilini oynuyorum Emir. Ben de diyorum benimki kırmızıydı. Yeşilini alıyorum ben. Seninmiş.
Var, kırmızı bir tane var.
Ha?
Kırmızılar var, bir tane var, renkli renkli olacak bu. Bunu arasına şöyle yapıştıracağım.
Hayır öyle olmaz. Çok kötü olur. Baba bir kez benimki yaptı, yeşil oldu Emir. Ben yeşil hiç seviyorum. Ben kırmızı pembe seviyorum.
Zaten kırmızı yapar yeşil. Yeşil oluyor yani.
Öyle bir şey değil.
Desteğin de yeşil oluyor. Zaten böyle yeşil.
Niye?
Yeşilini böyle yapıyorsun. Sonra böyle yapıştırıyorum böyle. Şöyle yapıyorsun. Şöyle böyle değiştiriyor. Şöyle yapıyor. Ve kek oluyor böyle. Sonra şuraya yapıyorsun.
Aa çok güzel oldu benimki. Bak.
Benimkim de çok güzel oldu.
Ama benimki ananaslı oldu.
Bak bak. Benimkim de ananaştı.
Ben... Aa benimki benim sen benimki almışsın.
Aba.
Seninki mavi olur işte.
Aba bak. Bak. Ben de yaptım ananas.
Öyle olmaz mı olur Emir ya? <laughs> Ver ben sana yapayım ablacığım.
Çilek yap. Çilek, çilek, ananas.
Şimdi nasıl oldu biliyor musun? Sen bunu alacaksın.
Şöyle yapacaksın.
Öyle değil. Bak böyle. Şöyle yapacaksın. Şimdi ananasın nerede? Ananas şey. Emir ananasın hani? Senin ananasın olması lazım. Ananas kabuğun yok.
Ama
Ananas kabuğun hani Emir? Neyse bir şey olmasa başkasını yap.
bu da.
Bak.
Kabuğu bu da.
Aha. Böyle oldu ver. Emir senin, sen bence sen muz yap. Dur ben sana yardım edeyim.
Ananas.
Dur. Muz yapayım.
Ananas değil mi bu ananas?
Oo bak çok güzel oldu.
Bak ananas yaptım.
Vay çok güzel oldu bu Emir.
Ananas yaptım.
Evet çok güzel olmuş Emir.
Ananas yaptım. Bak ananas.
Bak muz.
Aba. Aba bak ananas yaptım.
Sevgi koyalım böyle.
Aba bak ananas yaptım.
Emir ananas kabuğu sende yok, başka bir şey yap abla. Bak senin bunlar yeşiller.
Aa bu da mı?
Bak senin bu yeşillerin var. Bak bunlarla bir şey yap. Ben bunu yaptım. Ay düştü benim. Bende muz kabuğu yok ama neyse ben de seninkini alabilir miyim?
Hı hı.
Karışık. Ta çok büyük karıştı sen. Çok güzel karıştı.
Ben de şeykini alayım.
Ben. Sen benimkinin ananasını alabilirsin.
Muzunu. Bu, bu ananas mı? Ha? Bu ananas mı?
Ben sana yaparım tamam mı? Ay.
Bu.
Emir seninki daha güzel oluyor, benimki kötü oluyor. <laughs> Aa çok güzel yapıyorsun sen.
Aba bak yaptım. Bak nasıl olmuş? Yaptım.
Çok güzel olmuş. Bakayım.
Bak.
Aferin.
Anne, anne yaptım.
Ben muzum ay. Anne böyle ananas mı olur anne? Aa ama güzel. Kardeşim seninki daha güzel ama çıkarmak.
Ananas.
Hem yaşlı bozum senin kardeşim, ben sana yaparım.
Tamam yap.
Kardeşim şimdi sen bunu alacaksın.
Hı hı.
Buraya koyacaksın şekilleri. Tamam mı? Böyle bastıracaksın, böyle koyacaksın.
Tamam, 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 tamam.
Sonra şekilleri böyle yapacaksın. Bak böyle. Hop.
Tamam, oli, doli, doli, sırada.
Baba. Vay çok güzel olmuş seninki bak.
Sırada nunu böyle yapıyorsun.
Peki koyalım bara.
Bıçak görünüyor. Bıçak hangisinde?
Emir bitti. Şimdi yaptıklarımıza bakalım olur mu?
Şunu, şunu bunu.
Ben muz yaptım, ananas yaptım, şu şekillerden yaptım.
Ben de sana, ben de bunu yaptım.
Emir şimdi sende. Emir böyle değil. Bak ananas, muz, ekmek bir de kola yaptım.
Ben de ananas, kola ve ve kola yaptım.
Ananas, muz, e, ekmek bir de kola.
Ananas, muz, ekmek, kola. Tamam, muz sadece yaptım.